Evet, bugün size kendi üretimimiz olan görme engelliler için teleskopik beyaz bastonu tanıtmak için buradayım. Baston üç parçalı teleskopik bir yapıya sahip. Şu an kapalı durumda. Bastonun üst tarafında bu kısımda tamamen kauçuk ve lastikten üretilme bir tutma bölümü bulunmakta. Ergonomik bir tasarım. Şuradan kolunuzu asıyorsunuz. Buradan tuttuğunuzda soğukta falan eliniz kesinlikle üşümüyor. Bastonun alt tarafını şöyle saatin ter tuttuğum üst tarafı saatin tersi yönünde çevirdim hafiften ve yukarı doğru çekiyorum. İyice çıkardığım zaman bakın burada bir e, özel titanyum yay bulunmakta. Bu yay ortalama beş yüz kiloluk bir ağırlığı taşıyacak güce sahip. E, düşme ortamlarında, düşme durumlarında falan bastona yaslandığınızda bastonun eğilmesindense bu yay hafiften parçayı içeriye itiyor. E, geri size doğru veriyor. Böylece kırılma olasılığı sıfıra düşüyor. Baston titanyum e, ve alüminyum karışımından üretilme, uçaklarda kullanılan bir malzeme. E, son derece hafif, iki yüz gram. Normalde kullandığımız bastonların yarısından bile daha hafif ama o bastonlardan en az elli kat daha sağlam bir yapıya sahip. Alt tarafı böyle çektik belli bir oranda. Şöyle yayın çıkmadan şöyle üst taraftan üst altı tutarak üstü saat yönünde çevirdiğimizde kurşun gibi sıkışıyor. Evet, şu anda sıkıştı. Yine en alt parçayı da böyle çekiyorum. Sona kadar geldi. Çevirdim üst tarafı saat yönünde, alt tarafı tutup üst tarafı saat yönünde tuttuğum zaman böyle yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda bir baston oluyor. Boyunuza göre alt parçayı şöyle yine gevşettim. Evet, boyunuza göre şöyle ayarlayıp istediğiniz kadar çevirdiğinizde sıkışıyor ve kullanılabilir hale geliyor. Alttaki teker kısmını da e, vidalı şekilde yaptım. Böyle çevire çevire tekerini çıkartabiliyorsunuz. Evet, şu an çıkartıyorum. Tekrar yine aynı şekilde yerine takabiliyorsunuz. Bas tekeriniz kırıldığında falan rahatlıkla değiştirme imkanı oluyor. Bastonları temin etmek için benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.